Değerli misafirler, Antalya Markaları Kongresi sadece yerel gücümüzü değil, küresel vizyonumuzu da gözler önüne seriyor. Şimdi sahneye davet edeceğimiz marka sadece Türkiye'de değil, uluslararası pazarlarda da kalitesiyle fark yaratmış, tasarım, dayanıklılık ve sürdürülebilirliği bir araya getiren bir başarı hikayesi. Konuşmalarını yapmak üzere ADO Grup Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Serpil Onan'ı huzurlarınıza davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba. Sağ olun, çok mersi.
Saygıdeğer valim, değerli Hazirun, hepinize merhabalar. Serpil Onan ben. Antalya Markalar Kongresi'ne ADO Grubun temsilcisi olarak bulunmaktan büyük bir onur duyuyorum. Burada bulunmamın aslında benim için çok özel bir sebebi var. Adopen'in sıfır sıfır bir sicil numaralı personeliyim ben. Kurulduğu günden itibaren bu büyük ailenin bir parçası oldum. Dolayısıyla da o günden itibaren olan bütün dönüşüme ve gelişim süreçlerine birebir tanıklık ettim. Korkuteli Yeşilyaylalıyım. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra Antalya'ya kariyer basamaklarını tırmanabilmek için memleketime geri döndüm. Aha, pardon. Ee, memleketime geri döndüm. Bir iş görüşmesi yapıyorum. Yıl iki bin, sekiz Eylül iki bin Cuma günü. O gün Çağlar Plastik Genel Müdürü Sayın Mustafa Sak'la iş görüşmesi yaptığım esnada muhasebe müdürü içeri girdi. Mustafa Bey, Adopen Plastik Sanayi A Ş'yi resmi olarak kurduk dedi. Mustafa Bey de bana dönerek, o zaman Serpil Hanım da bizim ilk personelimiz olsun dedi. İşte o gün bugündür kendisinin yanına asistan olarak başladığım kariyerime bugün ADO Grup Yönetim Kurulu üyesi olarak devam ediyorum. yirmi beş yıllık... <laughs> Teşekkür ediyorum. yirmi beş yıldır bu büyük ailenin bir üyesiyim. İşe başlamamdan üç ay sonra, yıl Aralık iki bin, Mustafa Bey sektörümüzün önde gelen firmalarından birisi olan Plaspen'i markasıyla ve tesisleriyle İstanbul'da satın aldı. otuz beş aile, çoluk çocuk hep birlikte İstanbul'a yerleştik. Çalıştık, çabaladık. İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Antalya hemen hizmet ve satış ağlarımızı kurduk. Türkiye'nin her yerine yayılalım diye. Bu arada e, eş zamanlı olarak Antalya Organize Sanayi'deki fabrikamızın da temelleri atılmış oldu. Yaklaşık iki buçuk yıl sonra bu giden otuz beş kişiden otuz dördü geri döndü. Kaldım sadece ben. İhracat müdürü görevliğine getirildim. Ekibimi kurdum. Tam on yıl boyunca ihracat müdürü olarak görev aldım.
iki bin on üç yılında ihracattan sorumlu satış grup başkan yardımcısı görevine getirildim ve ekibimi toplayarak Antalya'daki fabrikamıza geri geldik. iki bin on altı yılında da iç piyasa ihracat bütün ürün gruplarından sorumlu satış grup başkanı oldum. Bugün itibariyle de e, gene e, satış tandanslı, ihracat, yurt dışı ülkeler, yurt dışı yatırımlardan sorumlu ADO Grup Yönetim Kurulu üyeliğine devam ediyorum. Şimdi ADO Grup'un temellerine e, Türkiye'nin sanayileşme döneminde atılmış, üç kuşaktır süregelen bir azim ve girişimcilik öyküsü. Dede Mustafa Sak, bin dokuz yüz elli altı yılında Burdur Bucak'ta bir plastik ayakkabı fabrikasıyla başlıyor hikayeye. Ve bu hikaye günlük beş bin adet ayakkabı üretimine kadar ulaşıyor. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında dede ve oğlu Çağlar Plastik adıyla plastik boru fabrikası kuruyorlar. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında da Bucak'taki bu fabrikayı Antalya'ya taşıyorlar. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Mustafa Sak Bey'in Amerika'dan eğitimi tamamlanıp dönmesiyle Adopen Profil markasıyla ilk üretim başlıyor. iki bin yılında biraz önce söylediğim gibi şirketleşmeye gidiyoruz. iki bin üç yılında İstanbul Sanayi Odası'nın ilk beş yüz şirket arasına giriyoruz. Ve bu basamaklar artarak devam ediyor. iki bin beş yılında en yüksek ihracat hacmimiz olan Rusya'nın bir anda koyduğu vergiler sebebiyle pazardaki payımızı kaybetmemek adına Moskova Serpuhov'da ilk yatırımımızı yapıyoruz ve Vintec markalı profil fabrikasını açıyoruz. Bugün bu fabrika Rusya'nın en büyük beş fabrikasından bir tanesi. iki bin yedi yılında e, bugün bir milyon kapı kapasiteli iç mekan kapı üretim kapasiteli ADO Kapı iç mekan kapı fabrikamızı açıyoruz. iki bin sekiz yılında bahsettiğim o Plaspen markasıyla ilk olarak Azerbaycan Bakü'de fabrikayı açıyoruz. iki bin dokuz yılında bu P V C profil sistemlerinde kullanılan aksesuarların üretimini yaptığımız Akado fabrikasını açıyoruz Antalya'da. iki bin on yılında Ukrayna'da Vintec markası ile, e, Ukrayna'nın merkezinde bugün ne yazık ki savaş sebebiyle bombalanarak yanan fabrikamızı faaliyete geçiriyoruz. E, herhangi bir ölüm da- davası yaşanmadığı için bugün çok mutluyuz bu durumda. iki bin on iki yılında Penwood markasıyla destek sacı gerektirmeyen P V C sistemleri için dünyada bir patente sahip oluyoruz. iki bin on dört yılında ADO Alüminyum adıyla bir alüminyum yapı malzemeleri fabrikası açıyoruz.
iki bin on altı yılında iç ve dış mekanda kullanılan Adofilm film fabrikasını, dekoratif film fabrikasını faaliyete geçiriyoruz. iki bin on yedi yılında bugün on iki milyon metrekare üretim kapasitesi olan Adoflor'u, S P C ve L V T'yi ilk defa Türkiye'de biz üretiyoruz. iki bin yirmi yılında Türkiye'nin ilk etil asetat ve bütil asetat fabrikası olan Ado Kimya'yı devreye geçiriyoruz. iki bin yirmi iki yılında dekoratif panel sistemleri, cephe sistemleri Vinil Bond adıyla piyasaya çıkıyoruz. iki bin yirmi iki yılında ayımın on beş gününü geçirdiğim Cezayir ülkesinde Adopen ismini ülkenin en iyi markası yaptıktan sonra bir askeri hükümet olduğu için bir günde ithalat yasağı gelebileceği korkusu ile Cezayir'in en büyük fabrikasını faaliyete geçiriyoruz. Bugün de halen bir numarayız. iki bin yirmi dört yılında fa-, e, faaliyete geçirmek için harekete geçtiğimiz Mısır'ı Mayıs ayında faaliyete geçiriyoruz. Bu senenin sonuna kalmadan da Brezilya, São Paulo'daki yerel bir ortakla olan, e, f-, üretimimiz devreye girmiş olacak. Şimdi bu, e, geçmişe baktığım zaman yirmi beş yıla sığdırdıklarımız gerçekten inanılmaz geliyor. Adopen sektördeki gelişmeleri yakından takip ederek her yıl kendisine yeni bir ürün grubu, yeni şirket ekleyerek büyümeye devam etti. O yüzden her zaman gururla söylediğim gibi Antarktika hariç dünyanın her yerindeyiz. Ado grubu bugün sadece Türkiye'de değil, Avrupa'dan Asya'ya, Orta Doğu'dan Kuzey Afrika'ya kadar büyük bir coğrafyaya hizmet vermeye çalışan global bir yapı. Yalnızca bu bir ürün değil, bir vizyon, bir ekip ruhu, sürdürülebilirlik anlayışı ve kuşaktan kuşağa aktarılan bir çalışma kültürünün eseri. Dededen toruna uzanan bu yolculuk sadece bir üretim hikayesi değil, aynı zamanda ülkeden çıkan bir markanın doğuşu, şehrimizden güneşin ışıkları gibi yayılan bir markanın hikayesi. Bugün geldiğimiz noktada bir dünya markası olma vizyonumuzu sürdürüyor, seneye kuruluşumuzun yetmişinci yılını kutlayacağımız köklü geçmişimizle geleceğe emin adımlarla ilerliyoruz. Marka yaratmak sabır, bilgi, vizyon ve ciddi bir emek gerektirir. Bu noktada Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Mustafa Sak Bey'den bahsetmeden geçemeyeceğim. Kendisinin aileden gelme bir sanayicilik geleneği, eğitimi, vizyoner yaklaşımı ve girişimci bir ruhu var. Bu bizim markamızın temel unsurlarından birkaçı.
Sayın Sak'tan çok şey öğrendik ve öğrenmeye de devam ediyoruz. Peki bu başarının altında yatan sır ne? Bunun altında yatan sır ekip ruhu ve aidiyet duygusu. Tüm çalışanlarımızla ve bayilerimizle bir aile olmanın önemine inanıyoruz. Mottomuz We are the family. Bunu her yerde kullanıyoruz. Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Sak'ın vizyonu doğrultusunda dünyanın önde gelen yapı malzemeleri üreticilerinden birisi olmaya çalışıyoruz. Ve burada da emin adımlarla ilerliyoruz. ADO Grup olarak sürdürülebilir büyümemizin arkasında güçlü bir Ar-Ge vizyonumuz, yüksek teknolojiye dayalı entegre üretim tesislerimiz bulunmaktadır. Bugün tüm ürünlerimiz uluslararası kalite sertifikalarına uygun olarak son teknolojik makinalarla üretilmekte. altı yüz otuz bin metrekarelik alanda yedi gün yirmi dört saat vardiyayla bir şekilde hizmet vermektedir. Kaliteye odaklanan üretim anlayışımızı sürdürülebilirlik ilkeleriyle de pekiştiriyoruz. Kendi bünyemizdeki geri dönüşüm tesisimiz pandemi döneminde çok önemli bir yer aldı. Üretim zincirlerindeki aksamadan etkilenmeden hizmet vermeye devam edebildik. Bugün dünyada iç piyasa ve ihracat tali bayilerimizle birlikte beş bin noktaya hizmet veriyoruz. Bayilerimizle de birlikte büyümeye devam ediyoruz. Tabii bunların yanında iki bin on yılında yatırım yaptığımız Libya'dan iki bin on bir yılındaki siyasi kriz sebebiyle de çıkmak zorunda kaldık. Ancak bunlar bize bir deneyim, bir e, krizden den çıkmanın yollarını öğretti. Bugün burada pırıl pırıl gençleri görüyorum. Onlara içimden gelen kısa bir nükteli e, anekdot anlatmak istiyorum. Dalgıçlar denizin dibine daldıklarında sağ bacaklarında bir bıçak taşırlarmış. Ama denize daldıkça daha da ağırlaştığı için o ayaklarındaki e, o bıçağı taşımak istemezlermiş. Ama o bıçağa ihtiyaç duyduklarında kendilerini kurtarabilmek için eğer yanlarında yoksa bir daha hiç ihtiyaç duymazlarmış mefta. O sebeple diyorum ki lütfen iş yerlerinizde ve çalıştığınız yerlerde o sağ bacaktaki bıçak gibi olun. Sözlerimi e, sevgili anneciğimin, rahmetli anneciğimin ve sevgili babamın bize her zaman verdiği bir sözle bitirmek istiyorum. Lütfen çalışmaktan yorulmayın. Pes etmeyin. Ne yaparsanız yapın, severek yapın. Çünkü bu dünyada hiçbir emek karşılıksız kalmaz. Ama unutmayın ki emeksiz de yemek olmaz. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Sayın Serpil Onan'a çok teşekkür ediyoruz konuşmaları için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Şimdi Türk Eğitim Vakfı Antalya Şubesi Yürütme Kurulu Başkanı Sayın Arzu Aslan Kartal'ı bir kez daha sahneye davet ediyoruz. Konuşmalarının yanı sıra T E V Ahit Eğitim Burs Fonu'na katkılarından dolayı kendisine teşekkür belgesi takdim edecek. Antalya Halkla İlişkiler Derneği Genel Sekreteri Sayın Ayşen Ovalı Binbir de kendilerine günün anısına özel bir hediye takdim edecek.
Çok teşekkür ederim. Evet, çok, ben de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Çok mersi, çok sağ olun. İniyorum. İniyorum. İniyorum değil mi? Heh, tamam, peki. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok mersi.
Sizin nezdinizde bugün bu kongreye destek veren bütün katılımcılarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Eğitime verdiğiniz destek için de ayrıca teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Görüş.
Hepinize ellerinize sağlık.
Sağ olun. Sağ olun.